Gördün mü? Tamam mı?
Hiçbir şey göremiyorum ki. Çok uzağa park ettin.
Bahçelerini mi park etseydin?
Ya ben acıktım.
Deniz.
Ben acıktım. Bir şeyler alacağım. Sana da alayım mı?
Hayır Deniz yapma dur. Ne söz vermiştin Deniz? Yapma dur. Deniz. Hop delikanlı. Önüne bak önüne.
Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Pardon, benim bir de böreğim vardı.
Ha, geliyor şimdi, geliyor. Fırından çıktı sıcak sıcak. Buyurun.
Ben börek istiyorum. Sıcak sıcak.
Böreğiniz geldi, buyurun.
Peki burada mı yiyeceğiniz? Şey mi yapayım? Paket mi yapayım, paket?
Paket olsun.
Hoş geldiniz.
Ne kadar olsun?
2 porsiyon.
<laughs> Yapıyorum, hemen yapıyorum.
Otursanıza şöyle bir yere, ayakta kalmayın. Gül mutfağı buyurun.
Abla merhaba.
Fatmagül canım. Geldiniz mi?
Geldik geldik, evdeyiz abla.
Oo harika. Gözümüz aydın.
Abla bugün ben sizi idare edebilir misiniz?
Tabii ki ederim.
Ben çok yorgunum da dinleneceğim biraz. Söyle, yara bere içindeyim de söyle. Hiç halim yok, kusura bakma.
Estağfurullah kızım, ben hallederim. Kerim nasıl? Tamam canım, görüşürüz. Kerim'e de selam söyle.
Ben bu sırada borcumu ödeyeyim.
Ne vardı sizin?
2 porsiyon börek ne kadar?
15 lira.
Buyurun.
Oo, bozuk yok mu?
Maalesef.
Buyurun, 2 porsiyon börek.
Teşekkürler.
Kerimler gelmiş Rahmi.
Ha.
Fatmagül aradı beni. Ama Fatmagül yorgun olduğu için gelemeyecekmiş bugün.
İyilermiş ama değil mi? İyilermiş. Meryem abla.
Ha. Kerim birazdan çıkacakmış. İşe gidecekmiş.
İyi, sağ salim geldiler ya.
Buyurun. Küçük hanım. Para üstünüz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Yine bekleriz.
Sizin çayınızı yenileyim mi ben?
Ah Deniz ah.
Sana börek aldım, çok güzel.
Gördün mü?
Abim de Fatmagül'de yoktu. İçeride çok komik bir şey oldu biliyor musun? Orada çalışan bir kadını Fatmagül sandım.
Ebenin neyi mi?
Önce bu herhalde abimin eşi diye baktım. Sonra çok güzel kadın ama aralarında yaş farkı var diye düşündüm. Sonra oradaki adam ismini söyleyince anladım ki o değil.
Hadi gidelim buradan.
Genç kadına neden beni ne diyorlar?
Buradan bir gidelim de sana anlatırım. Baban eğer buraya geldiğimizi bir duyarsa mahveder beni, mahveder.
Sen hiç merak etme. Babam ne buraya geldiğimizi duyacak ne de evlerine gittiğimizi, tamam mı?
Eve gitmeyi aklından dahi geçirme.
Mümtaz amca.
Hayır.
Mümtaz amcacığım lütfen, zaten abim evde yokmuş.
E daha ne?
Ya yaşadıkları yeri görmek istiyorum, dışarıdan görmek istiyorum lütfen.
Hayır, hayır.
Hadi.
Hayır.
Hilmi Bey burada mı?
Sanırım içeride olması gerekiyor.
Sonra görüşürüz.
Nil, konuşmamız lazım.
Sabah ne demek istediğimi anlatamadım galiba. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Yapma.
Beni rahat bırak.
Tamam, ben de senin yerinde olsam, senin okuduklarını okusam aynı şeyi düşünürdüm. Ama sana yemin ediyorum hepsi yalan.
Bak ben gerçekten hiçbir şey öğrenmek istemiyorum.
Neden ama? Yani birini suçluyorsan onu dinlemek zorundasın değil mi? Bak bunların hepsi rakiplerimizin komplosu. Beni yeterince tanımıyorsun. Tanıdığın zaman bütün bunların yalan olduğunu sen de anlayacaksın zaten.
Seni düne kadar tanımıyordum. Bundan sonra da tanımak istemiyorum. Lütfen şimdi git, beni güvenliği çağırmak zorunda bırakma.
Nil lütfen. Bana bir fırsat daha ver lütfen.
Beni rahatsız etmeye devam edersen seni savcılığa vermek zorunda kalacağım. Seni görmek istemiyorum artık.
İyi günler. Habersiz geldim, kusura bakmayın. Biraz vaktinizi alabilir miyim?
Hayır, gidin buradan.
Yardımınıza ihtiyacımız var Şemsi Bey. Mahkemede savunma makamı için verdiğiniz ifade...
Gidin dedim size.
Şemsi, ne oluyor burada?
Leman gir içeri.
İyi günler.
Leman içeri gir. Siz de bizi rahatsız etmeyin, gidin.
Şemsi Bey lütfen, kaybınız çok büyük biliyorum. Acınıza sonsuz saygı duyuyorum, emin olun.
O zaman kapımıza kadar gelip huzursuz etmeyin bizi.
Fatmagül'e bir borcunuz var. Ödemenizi istiyorum.
Defol.
Bakın sizin için çok zor bile olsa oğlunuzun suçunu kabul etmek durumundasınız.
Lan şimdi seni...
Dur.
Mahkemede yalan ifade verdiğinizi tespit ettik. Olay gecesi 3 suçlunun da evinizde sizinle birlikte olduğunu söylediniz. Siz o akşam evde değildiniz Şemsi Bey. Yurt dışından dönüyordunuz, yoldaydınız. Bunu ispat etmek çok kolay. Tabii biz de bunu tespit ettik zaten. Yurda girişiniz günüyle, saatiyle mevcut.
Ne diyorsun sen be adam? Çek git buradan.
Siz eski bürokratsınız Şemsi Bey. Mahkemeyi yanıltmanın da suç olduğunu bilmeniz lazım.
O zaman elinden geleni ardına koyma.
Vural itiraf etmek istiyordu. Siz niye direniyorsunuz?
Oğlumun adını ağzına alma.
Susturulmasaydı söyleyecekti suçunu. Çok ağır geliyordu. Onun için Kerim'e beni öldür diye yalvardı.
Ne diyorsun sen be adam? Çek git buradan!
Dayanamıyordu çünkü. Yaşasaydı söyleyecekti.
Lan şimdi seni...
Siz her şeyi biliyordunuz en başından beri. Bakın mahkemede gerçeği söylemenizi istiyorum sizden. Oğlunuz da böyle istiyordu.
Kes sesini! Beynini dağıtırım senin!
Tamam, sakin olun. Tamam.
Benim oğlum suçsuz. Benim oğlum kimseye bir şey yapmadı. Defol git buradan!
Tamam, tamam gidiyorum.
Seni bir daha burada görürsem yemin ediyorum öldürürüm seni!
17 Kasım'da mahkemede görüşeceğiz.
Defol! Yeter! Allah'ın cezaları! Rahat bırakın bizi! Rahat bırakın oğlumu! Allah hepinizin cezasını versin! Hepinizin! Leman.
Öldür beni demiş.
Leman hadi kalk.
Öldür beni diye yalvarmış yavrum. Demek ki ne kadar acı çekiyordu. Ölüm dilenmiş, ölüm.
Hadi kalk.
Yalvarmış.
Tamam gidiyoruz buradan. Artık bir gün daha durmayacağız.
Son sözüydü belki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.